Hoş geldiniz değerli dinleyenler.
Hoş geldiniz.
Bugün zamanda biraz geriye gidip 14. yüzyıla uzanacağız. Konumuz hem bir şair, hem de bir filozof, hem de yani inancı uğruna akla gelebilecek en korkunç şekillerden biriyle ölüme giden isyankar bir ruh, Nesimi.
Evet, size şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Bir insanın sözleri, yazdığı şiirler ne kadar tehlikeli olabilir ki sırf bu yüzden derisi canlı canlı yüzülsün? Bugün bu sorunun tüyler ürpertici cevabını arayacağız.
Nesimi gerçekten de sadece bir şair değil, adeta bir anahtar. Evrenin sırlarının harflerde ve özellikle de insanın yüzünde gizli olduğuna inanan bir düşünce sisteminin en coşkulu, en korkusuz sesi. Onun şiirlerine baktığınızda aslında bir felsefe kitabını, bir manifesto metnini okursunuz.
O kadar iddialı yani.
O kadar iddialı, fikirleri o kadar radikal, o kadar sarsıcıydı ki üzerinden 600 yıl geçmesine rağmen yankıları hala devam ediyor. Bu kadar gizemli ve sarsıcı bir figürden bahsedince insan ister istemez soruyor, hakkında aslında ne biliyoruz? Bu efsane perdesinin arkasındaki tarihsel kişilik kim? Kayıtlar nerede başlıyor?
İşte meselenin en ilginç yanı da bu. Hayatı da hani şiirleri gibi gizemlerle dolu.
Anladım.
Doğum yeri bile kesin değil. Kimi kaynaklar Bağdat yakınlarındaki Nesim kasabasında doğduğunu, mahlasını yani takma adını da buradan aldığını söylüyor.
Mantıklı.
Ama Azerbaycan'daki Şamah'ı, hatta Diyarbakır'ı işaret eden ciddi kaynaklar da var. Bu belirsizlik bile onun kişiliğine çok uygun, değil mi? Bu cihana sığmayan adam tek bir mekana da sığdırılamıyor adeta.
Peki ya emin olduğumuz, evet bu kesindir diyebileceğimiz şeyler mutlaka olmalı.
Elbette var, var tabii. Emin olduğumuz en önemli şeylerden biri, kendi divanında kendisini açıkça Türkmen olarak tanımlaması. Ve en kritik nokta da şu, Farsça ve Arapçayı bir alim gibi bilmesine rağmen, eserlerinin çoğunu, en güçlü şiirlerini ısrarla ana diliyle, yani Azerbaycan Türkçesiyle yazıyor.
Bu çok ilginç. Yani o dönem için bu bir başkaldırı aslında.
Kesinlikle, tam bir başkaldırı. O dönemde Farsça, şiirin, sanatın ve felsefenin yüksek dili olarak kabul ediliyordu.
Hı hı.
Türkçe ise daha çok halk dili, kaba bir dil olarak görülüyordu. Nesimi en derin, en karmaşık felsefi düşüncelerini arı ve coşkun bir Türkçe ile ifade ederek adeta dilinin onurunu kurtardı.
Bu içerik kadar biçimle de yapılmış bir isyandı.
Yani bir nevi bir dil devrimi yapmış.
Aynen öyle. Üstelik sıradan biri de değil. Çok iyi bir eğitim aldığı tıp, astronomi, mantık ve İslam ilahiyatı gibi alanlara hakim bir entelektüel olduğu anlaşılıyor. Zaten Alevi Bektaşi geleneğinde yedi ulu ozandan biri sayılması da onun toplumdaki derin etkisinin bir kanıtı.
Peki bu donanımlı, bilgili entelektüeli sonunda derisinin yüzülmesi gibi korkunç bir sona götüren o dönüm noktası neydi? Sanırım burada kilit felsefe olan hurufilik devreye giriyor. Nedir bu hurufilik tam olarak?
Tam olarak o. Hayatını ve sanatını kökünden değiştiren, onu bir şairden bir dava adamına dönüştüren olay, Hurufiliğin kurucusu Fazlullah Esterabadi ile tanışmasıdır. Hatta Esterabadi'nin halifesi en yakın müridi haline geliyor.
Anladım.
Esterabadi'nin kendisi de fikirleri yüzünden Timur'un oğlu Miranşah tarafından idam ettirilmiş bir isim. Bu olay Nesimi'yi daha da ateşli bir misyonere dönüştürüyor.
Yani hocasının mirasını devralıyor bir nevi. Peki nedir bu miras? Nedir bu harflerin sırrı?
Hurufilik, en özet haliyle, her şeyin temelinde harflerin olduğuna inanan, batını yani ezoterik bir akım. Temel fikir şu, Tanrı evreni sözle yani kün emriyle yarattı.
Ol emriyle.
Evet, ol emriyle. Sözse harflerden oluşur. Dolayısıyla evrenin tüm sırları, yaratılışın tüm şifreleri harflerde gizlidir. Onlar için harfler varoluşun DNA'sı gibidir. Ama işin en çarpıcı, en radikal kısmı şimdi geliyor.
Nedir o?
Bu ilahi şifrenin en mükemmel, en kusursuz tecelli ettiği yani yansıdığı yer insan yüzüdür.
Bir dakika, insan yüzü mü?
Evet.
Bu çok farklı bir bakış açısı.
Evet. Onlara göre insan yüzü Hakk'ın kitabıdır. Okunması gereken kutsal bir metindir adeta. İnsan yüzündeki temel hatları Arap alfabesindeki harflere benzetirler.
Mesela.
Mesela burun elif harfini, iki göz H harfini, ağız mim harfini oluşturur derler. Bu şekilde Tanrı kendi tecellisini, isimlerini insanın yüzüne nakşetmiştir. İnsan yürüyen bir Kur'an'dır onlara göre.
İnanılmaz.
Bu yüzden bir insana, özellikle de insanı kamile yani olgunlaşmış insana bakmak, Tanrı'nın ayetlerini okumakla eşdeğerdir.
Bu felsefe onu doğal olarak Hallacı Mansur'un o meşhur ve tehlikeli Enel Hak.
Ben hakkım düşüncesine götürüyor değil mi? Tam olarak o noktaya varıyor.
Evet.
Madem ki Tanrı'nın sırları ve yansıması en mükemmel şekilde insanda beliriyor, o halde insan Tanrı'dan bir öz taşıyor.
İşte Enel Hak, kibirli bir şekilde ben Tanrıyım demek değil.
Değil, evet.
Ben onun bir yansımasıyım, ondan ayrı değilim, aramızda bir ikilik yok anlamına gelen bir vahdeti vücut yani varlık birliği ifadesidir.
Fakat 14. yüzyıldaki bir din alimi veya sıradan bir insan için bu ayrımı yapmak çok zor olsa gerek. Bu sözün kasten veya bilmeyerek düpedüz bir küfür ve tanrılık iddiası olarak yorumlanması çok kolay değil mi?
İşte bütün trajedinin kaynağı da bu soru. Kesinlikle yoktu öyle bir nüans ayar. Dönemin katı Sünni otoriteleri için bu affedilemez bir küfürdü. Onlar bu derin manayı anlamak yerine ya da belki de anlamak istememek yerine bunu doğrudan bir meydan okuma olarak gördüler. Nesimi de bu fikri saklamak yerine en güçlü silahıyla yani şiirle her yere haykırdı.
Evet, gelelim o silaha. Bir şair olarak Nesimi'nin gücü nereden geliyor? Onu çağdaşlarından ayıran, şiirini bu kadar etkili ve tehlikeli kılan neydi?
Onu ayıran en temel özellik kelimelere sığmayan coşkusu, lirizmi ve mutlak korkusuzluğu. Özellikle Mürşidi Fazlullah ile tanıştıktan sonra şiirleri adeta deli bir çağlayana dönüşüyor.
Öyle mi?
Evet, daha önceki şiirleri daha sakinken bu tanışmadan sonra kabını sığmıyor. Dili inanılmaz derecede müzikal, divan şiirinin aruz vezini büyük bir ustalıkla kullanıyor ama onu kuru bir teknik olmaktan çıkarıyor. Özellikle şiir sonlarında tekrarlanan ve ahenge hizmet eden redifleri kullanmadaki başarısı şiirlerine neredeyse hipnotik bir güç katıyor.
Bu da mesajını yaymak için mükemmel bir yöntem tabii.
Kesinlikle şiirleri ezberleniyor, ilahi gibi okunuyordu.
Sanırım bu felsefenin ve sanatın zirveye çıktığı yer, hepimizin en azından bir dizesini duyduğu o meşhur Sığmazam şiiri. Hani diyor ya, "Mende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam." Yani iki cihan benim içime sığar ama ben bu cihana sığmam. Bu ne demek tam olarak?
Bu şiir, onun tüm felsefesinin bir özeti ve manifestosudur. Sadece o ilk dize bile saatlerce konuşulabilir. Diyor ki, evren, dünya, ahiret, cennet, cehennem, yani görünen ve görünmeyen her şeyin sırrı insanın içinde gizlidir. İnsan küçük evrendir, mikrokozmostur.
Hı hı.
Ama devamında gelen "Men bu cihana sığmazam" dizesiyle asıl bombayı patlatıyor. Yani ben bu akıl almaz sırları içimde taşıdığım için bu fiziksel dünyaya, bu mekana, bu zamana, sizin koyduğunuz kurallara, sizin dar kalıplarınıza sığdırılamayacak kadar büyük ve özgürüm.
Hem felsefi hem de siyasi bir meydan okuma o zaman.
Tam olarak o.
Beni tanımlayamazsınız, beni sınırlayamazsınız diyor.
Bu derinlikte sohbetlerden keyif alıyorsanız, bu anlattıklarımız size de bir şeyler ifade ediyorsa, kanalımıza abone olarak, bu bölümü beğenerek bize destek olabilirsiniz. Böylece daha çok kişiye bu hikayeleri ulaştırabiliriz. Şimdi devam edelim.
Edelim.
Bu cihana sığmayan şair sonunda fikirleri yüzünden Halep'te yargılanıyor. Onu bu kadar tehlikeli yapan neydi? Neden sadece hapsedilmedi de en acımasız yöntem seçildi?
Burada işin siyasi boyutu devreye giriyor. Çünkü Nesimi'nin fikirleri sadece halk arasında değil, Dulkadiroğlu Ali Bey gibi yerel yöneticiler ve hatta Karakoyunlu hükümdarı Cihanşah gibi devlet adamları arasında da hızla yayılıyordu.
Yani bir tehdit olarak görülmeye başlanıyor.
Ciddi bir tehdit. O dönemde Halep, Memlük Sultanlığı'nın kontrolündeydi ve bölge siyasi olarak çok karışıktı. Memlük yönetimi, Nesimi'yi artık sadece sapkın bir şair olarak değil, kendi otoritelerini sarsabilecek bir halk hareketinin lideri olarak görüyordu. Onu en vahşi şekilde ortadan kaldırmak, yükselen bu harekete ve onu destekleyen beylere verilmiş kanlı bir gözdağıydı. Mesaj çok netti. Sonunuz böyle olur.
Ve ölümü hayatından bile daha çok efsaneleşiyor. O tüyler ürperten anı, o meşhur menkıbeyi sizden dinleyebilir miyiz?
Elbette. Anlatıya göre Halep'te derisi yüzülürken onu yargılayan ve ölüme mahkum eden müftü halka dönüp kibirle şöyle der. Bu kafirin kanı o kadar pistir ki bir damlası kime sıçrarsa o organ derhal kesilmelidir.
Aman Allah'ım!
Tam o sırada bir damla kan fırlar ve müftünün işaret parmağına sıçrar. Kalabalıktan biri hadi parmağını kes, kendi fetvanı uygula diye bağırır.
İnanılmaz bir an.
Müftü paniğe kapılır ve ben lafın gelişi öyle söyledim, bir damladan bir şey olmaz diyerek tükürdüğünü yalar. İşte o anda can çekişen Nesimi, kanlar içinde son gücüyle o meşhur beytini söyler. Zahide bir parmağın kessen, dönüp haktan kaçar, gör bu miskin aşığı serpa soyarlar ağlamaz.
Yani ey kaba sofu, sen bir parmağın kesilecek olsa haktan dönersin ama şu zavallı aşığı gör ki baştan ayağa soyuyorlar da o ağlamıyor bile. Bu bir idam değil, adeta son bir manifesto, son bir şiir gibi insanın kanını donduruyor.
Kesinlikle. İnancın ve teslimiyetin şekilciliğe ve riyakarlığa karşı kazandığı son zafer anıdır o an. Ama efsane orada bitmiyor.
Devamı da mı var?
Evet, rivayete göre Nesimi yüzülmüş derisini bir palto gibi sırtına atar, Halep'in 12 kapısından aynı anda çıkarak gözden kaybolur. Bu, onun mekana sığmadığı fikrinin, bedene bile sığmadığının en sembolik, en destansı anlatımıdır. Bedeni yok edebilirsiniz ama ruhunu asla zapt edemezsiniz mesajıdır.
Vücudu yok edildi ama fikirleri ve şiirleri yaşamaya devam etti. Mirası ne oldu? Nesimi bugün bize ne ifade ediyor?
Mirası çok katmanlı, Fuzuli gibi, Şah İsmail Hatayi gibi dev şairleri derinden etkiledi. Şiirleri Anadolu'dan Orta Asya'ya geniş bir coğrafyada yankı buldu.
Ama sanırım size ve dinleyenlerimize en şaşırtıcı gelecek bilgi şu olacak.
Merak ettim.
Çoğumuzun bildiği, özellikle Ahmet Kaya'nın yorumuyla meşhur olan o Minnet Eylememem şiiri var ya, o şiir Seyit Nesimi'nin değildir.
Nasıl yani? Ciddi misiniz? Bunu ilk defa duyuyorum. Kimin peki?
O şiir 17. yüzyılda yaşamış ve aynı mahlası yani takma adını kullanan Kul Nesimi adlı başka bir halk ozanına aittir. İsim benzerliği nedeniyle bu ikisi çok sık karıştırılır.
Bu bile isminin ne kadar güçlü bir sembol olduğunun kanıtı aslında.
Aynen öyle. Nesimi isminin zamanla nasıl direnişin, boyun eğmemenin ve hakikat arayışının bir sembolü hale geldiğini gösteriyor. Nesimi demek halkın zihninde biraz da minnet eylememek demek olmuş.
Peki günümüzdeki yeri?
Enstitü var, heykelleri var, Bakü'de metro istasyonu var. Daha da inanılmazı Uluslararası Astronomi Birliği bir asteroide onun adını verdi.
Şaka gibi.
Bu harika bir detay, değil mi? Yani Nesimi, sığmazam dediği cihandan çıkıp artık gökyüzünde de geziyor. Türkiye'de Cem Karaca'dan Hayko Cepkin'e kadar çok farklı tarzdaki modern sanatçılar tarafından besteleniyor ve felsefesi Oxford gibi üniversitelerde Goethe gibi batılı düşünürlerle karşılaştırmalı olarak inceleniyor.
Vay canına.
Yani 600 yıl önce Halep'te susturulduğunu sandıkları o ses bugün tüm dünyada yankılanıyor.
Gerçekten inanılmaz bir yolculuk oldu. 14. yüzyıldan başlayıp gizemli bir şairin izini sürdük. İnsanın yüzünde Tanrı'nın şifrelerini gören, ana dilini bir isyan bayrağı gibi taşıyan ve inancı uğruna ölümü bir sanat eserine dönüştüren bir sığmazamla tanıştık.
Nesimi'nin yaptığı şey çok radikal, anlaşılması zor bir felsefeyi şiirin estetiği ve müziği içinde kodlayarak ölümsüzleştirmekti. Onu öldürdüler ama o kodları, o şiirleri yok edemediler. Bu da beni günümüze dair bir düşünceye itiyor.
Nasıl bir düşünce?
Nesimi ilahi kodu insanın yüzünde arıyordu. Peki bizler dijital avatarlar, sosyal medya filtreleri ve yüz tanıma teknolojileri çağında sürekli analiz ettiğimiz ve manipüle ettiğimiz bu insan yüzünde hangi kodları gözden kaçırıyoruz veya siliyoruz? Nesimi bugün bir selfie'ye baksaydı ne görürdü?
Bu düşündürücü soruyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, bu bölümü beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.